İlim birikimle ilerler. Bilgilerin belirli bir doygunluğa ulaşmasıyla alt dallara ayrılır, sistemleşmeye başlar. Tefsir ilmi de Hz. Peygamber ve sahabe döneminde bir seviyeye ulaşmıştır. Tâbiûn döneminde ise artık bilimsel bir kimlik kazanmaya başlamıştır. Bu dönemde tefsir sadece şifahi olarak değil, yazılı olarak da aktarılmaya, ders halkaları halinde okutulmaya başlanmıştır. Derslerin öğretmenleri sahabi müfessirler, öğrencileri ise tabiun adı verilen, onların Hz. Peygamber'i görme şerefine erişememiş çocukları ya da diğer yeni Müslümanlardır. Zamanla sahabi neslinin sona ermesiyle bu derslerin öğretmenleri tabi müfessirleri, öğrencileri ise diğer tabiler ve bir sonraki nesil ola gelmiştir. Herkese merhaba. Bu bölümde tabi'in dönemi tefsirini konuşacağız. Onların tefsir faaliyetlerinin sahabe tefsirinden farkını, çoğalmakta olan kaynaklarını, yöntemlerini ve bu ilimdeki yetkinlikleriyle öne çıkan tabiun müfessirlerini ele alacağız. Bu dönemde sadece Arap Müslümanlar mı tefsirle ilgilenmiştir? Tefsire olan ihtiyaç giderek artmakta mıdır? Tabi müfessirler baştan sona Kur'an'ı tefsir etmişler midir? Gibi soruları cevaplamaya çalışacağız. Tabiun döneminde tefsire neden daha çok ihtiyaç duyuldu dersiniz? Hadi tarih sayfalarının kaydettiği o devirdeki duruma hızlıca bir göz atalım. Tabiiler dönemi tefsir faaliyeti sahabe neslindekine göre farklı bir karaktere sahipti. Farklılığın temelinde öznenin değişimi yatmaktaydı. Çünkü artık Kur'an'la iletişim kurmaya çalışan kişiler sahabe değildi. Tabiiler ayetlerin inişine bizzat şahit olmamışlardı. Öte yandan sahabe devrinde yaşanmayan bazı durumlarla karşılaşılmaktaydı. Müslümanlar sadece Mekke, Medine ve civarındaki şehirlerde yaşayan Arap kabileleri değildi. Arap Yarımadası'nın dışında kalan, Arap olmayan farklı din ve kültürdeki pek çok millet İslam'a girmeye başlamıştı. Bu toplumlar da Kur'an ve sünnet önderliğinde yönetilmeyi beklemekteydi. İşte hitap kitlesi bu denli genişleyen ve çeşitlenen Kur'an'ın yeni ihtiyaçlara ve zihinlere göre anlaşılma gerekliliği ortaya çıkmıştı. Ayrıca bu kitlenin Allah'ın Kur'an'da neler söylediğini öğrenme arzusu tefsir faaliyetlerinin Tâbiûn döneminde büyük bir hızla ilerlemesini sağlamıştı. Peki bu dönemde tefsirle ilgilenenler sadece sahabe çocukları olan Arap Müslümanlar mıydı? Esasen sadece tefsirle değil, diğer ilimlerle de ilgilenen kişiler bu dönemde daha çok Arap olmayan ve mevali diye adlandırılan kimselerdi. Bunlar kölelikten azat edilmiş ve kendilerini ilme adamış Müslümanlardı. Örneğin İkrime İbni Abbas'ın, Mücahit bin Cebr ise Mahzumoğullarının mevlasıydı. Sahabi müfessirlerin öğretmeni oldukları Mekke, Medine ve Irak tefsir medreselerinin de öğrencilerinin büyük bir kısmı yine mevalilerden oluşmaktaydı.
Meşhur tarihçi İbn Haldun, Arap Müslümanların özellikle dört halife döneminin ardından devlet yönetimi, siyaset ve benzeri işlere yoğunlaştıklarını, bu nedenle ilim ve sanat alanlarının çoğunlukla mevali ve Arap olmayan anlamına gelen acemilere bırakıldığını belirtmiştir. Peki bu müfessirler acaba kimler? Hiç düşündünüz mü? Müslüman birinin hayatının her anında doğal olarak var olan bu dinin bize ulaşmasında hayati emeği bulunan sahabeden, tabiundan kaç kişinin ismini biliyoruz? Haydi şimdi birlikte tefsir ilminde öne çıkan bazı tabi isimlerini ve onların öğretmenleri sayılan sahabi isimlerini öğrenelim. Ne dersiniz? Katade bin Diame 5726 rivayetle kendisinden bize en fazla tefsir rivayeti ulaşan kimsedir. Sahabi Enes bin Malik, Katade'nin doğrudan bilgi kaynağı olmuştur. Onun tefsirdeki kıymetini gösteren bir diğer veri, rivayet ağırlıklı tefsirler içerisinde ilk sırayı alan Taberi tefsirinde hemen hemen her ayetle ilgili bir Katade rivayetinin görülebilmesidir. Bu verilerden hareketle Katade'nin bugünkü örgün eğitime benzer nitelikte öğrencileriyle sistemli bir tefsir faaliyeti yürüttüğü, hatta Kur'an'ı bu şekilde baştan sona tefsir ettiği de düşünülmüştür. Mücahit bin Cebr, Mekke Tefsir Medresesi'nin kurucu öğretmeni olan İbn Abbas'ın en gözde öğrencilerindendir. Bize ulaşan 4744 tefsir rivayetiyle tabi müfessirleri arasında ikinci sırayı almıştır. Kendi tabiriyle Kur'an'ı İbn Abbas'a 30 kere arz etmiştir. Hz. Ayşe, Abdullah bin Ömer, Ebu Hureyre, Ebu Said el-Hudri gibi sahabilerden doğrudan nakilde bulunmuştur. Bu iki ismi tabi müfessirlerden Hasan Basri 3272 rivayetle, Suddi 3178 rivayetle, Dahhak bin Muzahim 2143 rivayetle, Said bin Cübeyr 1735 rivayetle ve İkrime 1382 rivayetle takip etmektedir. Bu isimlerin her biri sahabeden İbni Abbas, Enes bin Malik gibi bir ya da birkaçından doğrudan tefsir rivayetinde bulunmuş kimselerdir. Peki tabi müfessirlerinin kendi tefsirleri bugün elimizde var mıdır? Bu soruya hemen evet diyebilmek isterdim. Ancak müstakil birer tefsir yazdıkları kaynaklarda belirtilmekte olan Katade, Mücahid, Hasan Basri, Süddi, Dahhak ve Said bin Cübeyr'in kaleme aldıkları tefsirlerin maalesef el yazmaları henüz bulunamamıştır. Ancak piyasada bu isimlerden bazısına nispet edilen tefsirlerle karşılaşılabilmekte. Örneğin Hasan Basri ve Süddi'ye nispet edilen tefsirler, Taberi tefsiri gibi ikincil kaynaklardan kendilerine ait rivayetlerin derlenmesiyle oluşturulmuş eserlerdir. Bu eserler ilgili tabi müfessirin tefsir rivayetlerini gerçekten de içermektedir.
Ki bu açıdan büyük bir önemi haizdirler. Ancak doğrudan onların hazırladıkları el yazması nüshalar olmadıklarını ya da onlardan çoğaltılmadıklarını bilmemiz gerekmektedir. Bir de Mücahid'in tefsiri adıyla tedavülde bulunan tefsir vardır ki, tefsir ilminin ülkemizdeki önemli isimlerinden biri olan İsmail Cerrahoğlu, bu tefsirin Mücahid'e değil Adem bin Ebi İyas'a ait olduğunu tespit etmiştir. Şimdi Tâbiûn dönemi tefsirinin genel özelliklerini görmeye çalışalım. 1. Bu dönemde Kur'an, Fatiha'dan Nas'a her ayeti ve her kelimesiyle tefsir edilmeye başlanmıştır. Çünkü homojen niteliklere sahip olmayan yeni muhatap kitlesinin buna ihtiyacı vardır. 2. Hicri 1. asrın ilk yarısından itibaren tefsir faaliyeti yazılı bir faaliyete dönüşmeye başlamıştır. 3. Tabi müfessirlerin tefsir kaynakları Kur'an, Hazreti Peygamber, sahabe, Arap şiiri, Arap dili ve edebiyatı, ehli kitap, Arap örf ve adetleri ve içtihat yani kendi görüşleridir. Bunlar içerisinde İsrailiyat denilen ve ehli kitaba müracaatla edinilen bilgi türü tefsirde yoğun olarak kendini göstermeye başlamıştır. 4. Tabi müfessirler Hazreti Peygamber ve sahabe tefsirini sadece aktarmakla yetinmişler, bir ayetle ilgili bu kaynaktan herhangi bir veri bulamadıkları zaman kendi görüşlerini üretmişlerdir. Tabi müfessirlerin tefsir rivayetlerinin büyük kısmını da bu son grup oluşturmaktadır. Öznelliğin devreye girdiği bu süreçte pek çok ihtilaf da belirmeye başlamıştır aslında. Ki bu farklı görüşlerin bazısının da ilerleyen zamanlarda mezhepsel ayrışmalara zemin hazırladığını da ifade edebiliriz. Öte yandan tabi müfessirlerden sonradan Müslüman olanların içtihatla belirledikleri bireysel görüşlerinde daha önceki din ve kültürlerine ait bir takım bilgilerin ve içinde büyüdükleri toplumsal şartların da izlerini görebilmek mümkündür. 5. Son olarak tabi tefsirinde çokça kelime izahına yer verildiğini de belirtmeliyiz. Haydi şimdi tabi müfessirlerinin tefsirinden birkaç örnek görelim. Katade, Müddessir suresi 4. ayetteki وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ ifadesini tahhir minel ismi vel maasi yani kendini günah ve masiyetten koru şeklinde tefsir etmiştir. Bu tefsirine Arapların tahhir thiyabeke sözlerini delil getirmiş, bunu dediklerinde ise manevi bir şeyi amaçladıklarını örnekler üzerinden ortaya koymuştur. Bakara suresi 57. ayette İsrailoğullarına çölde iken kendilerine elmen ve esselva olmak üzere iki çeşit yiyecek verildiği anlatılmaktadır.
Mücahit de buradaki elmen kelimesini reçine yani sakız, esselva kelimesini ise kuş eti olarak tefsir etmiştir. Suddi, eğer Allah seni bir zarara uğratırsa onu kendisinden başka giderecek yoktur ve eğer sana bir hayır verirse bunu da geri alacak yoktur. Şüphesiz o her şeye kadirdir. Mealindeki En'am suresi 17. ayette geçen zararı hastalık, hayrı ise sağlık olarak tefsir etmiştir. Sahabe tefsirinde az da olsa karşımıza çıkan, Tâbiun tefsirinde ise oldukça yaygınlık kazanan İsrailiyat konusunu işleyeceğimiz bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.